Çalışmak lazım, sokakta olmak lazım.
Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, Konyaaltı Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin konuk olduğu toplantısında üyelerin sorularını yanıtladı. İlçenin imar durumu hakkında katılımcılara bilgi veren Başkan Semih Esen, Konyaaltı'nda iki tane kentsel genişleme alanı olduğunu söyledi.
İki tane yeni kentsel genişleme alanımız. Bir, Küçük Dağınar'da, iki Batı Çevre Yolu'nun kenarındaki 1000 metrekare sağında, 1000 dönüm sağında, 1000 dönüm de solundaki iki yerleşim yeri. Peki bu iki yer yerleşime açıldığında ne olacak? Buraya yaklaşık 40 bin nüfus gelecek. Bizim şu an için Konyaaltı'nın kaldırabileceği kapasitenin bu olduğuna dair, daha fazlasının Konyaaltı tarafından kaldırılamayacağına dair, daha fazlasını yapıp da Konyaaltı'nın kontrolsüz bir şekilde veyahut da kontrol dışı bir şekilde hızlı bir yapılaşmaya açıldığında Konyaaltı'nın artık Konyaaltı olmaktan çıkacağına dair bir düşüncemiz var. Biz bunu İlhami Başkan'ın da söylediği gibi Antalya'nın en güzel yeri Konyaaltı. Bunu muhafaza etmekle görevliyiz. Bu görevimizi de yapacağız. 40 bin yerleşimin geleceği o iki bölge dışında şu an için belediyenin gündeminde herhangi bir imar planlaması vesaire yoktur arkadaşlar.
Bir üyenin ilçede yaşayan yabancı sayısının artış göstermesi sonrası farklı beklentilerin oluştuğunu, bununla ilgili belediyenin bir makro planı sorusunu yanıtlayan Başkan Esen bu insanların varlıkları ve sorunlarıyla geldiğini aktardı.
Tek başına gelmediler. Varlıklarıyla, sorunlarıyla beraber geldiler, ihtiyaçlarıyla beraber geldiler. Varlıklarından dolayı müteahhit arkadaşlarımız çok mutlu oldular, memnun oldular. Ondan sonra ihtiyaçlarından dolayı belediyeler şimdi biz ne yapacağız demeye başladı. Hükümet biz ne yapacağız demeye başladı. Ondan sonra sorunlarıyla, problemleriyle geldiler. Emniyet Müdürlüğü veyahut da diğer işte asayişle ilgili birimlerde onları daha sıkı mercek altında takip etmeye başladılar vesaire. Varlıkları sizin olsun, sorunlarıyla ilgili ne yapacağız? Onu söyleyelim biz de. Onların sorunları veya ihtiyaçları hepsi çocuğuyla geldi. Mesela eğitim ihtiyaçları var. Zaman zaman hastalanıyorlar. Sağlıkla ilgili talepleri var. İşte belki bölge hukukunu, Türk hukukunu bilmedikleri için hukuki ilişkiler kuruyorlar. O anlamda desteğe ihtiyaçları var. Size bir şey söyleyeyim. Yani belediyeye gelen bu konulardaki talep neredeyse bir elin parmağını geçmez. Yok. Yani bu insanlar başka bir ülkeye hazırlanarak gelmişler. Sanki buraya gelir gelmez kendi oryantasyon süreçlerini başlamışlar. Hatta belki gelmeden önce biraz da dil de öğrenmişler. Bir talep yok. Bir şey istemiyorlar. Bakın Ukrayna'dan savaştan kaçtılar. 398 tane çocukla beraber bir grup aile buraya geldiler. Ne barınacak yer istediler.
Ne bir şey istediler, hiçbir şey istemediler. Sadece bir şey istediler. Çocukların eğitim süreci aksayacak. Bize bir yer gösterirseniz, bizim yanımızda gelenlerin içinde öğretmen de var. Biz onlara orada eğitim vermek istiyoruz dediler. Biz de onlara o yeri verdik. İnanın onun dışında bir şey isteyen yok.